Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Böyle işte böyle buradan da kıyafetinizi falan değiştiriyorsunuz. Şuradan istediğinizi yapıyorsunuz. İstediğiniz kıyafeti giyebilirsiniz. Buradan da aynı ama burada sadece üstler var. Oğlan tarafından da giyebilirsiniz. Burada fakir üstleri falan var. Birilerine inandırıcı olmak istiyorsunuz, böyle iki kişilik falan oynayabiliyorsunuz. Benim Elif ablam var. Onunla da oynuyoruz. Onunla oynadığımız zaman çekerim. Ay bura değildi. Dur bir dakika. Buradan çıkmam lazım benim. Şuradan ev yapmaya gidiyorum. Buradan da yapabilirim. İstediğiniz yerden yapabilirsiniz. Aha buradan. Buradan istiyorum ben. Şu. Çok iyi oldu. Gireyim şuraya da. Kapatalım. Böyle emir rengi şöylecik göndereyim. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan da bilgisayara bakabiliyorsunuz. Şuradan istediğiniz yere girebilirsiniz. Döndürebilirsiniz arkasına falan bakmak için. Şuradan gerçek yapmak istiyorsunuz. Kollarınızı falan yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle yatabilirsiniz. Hoppa. Yatayım ben şöyle. Oo, çok güzel. Mükemmel ya. Mükemmel. Burada çocuklar yatıyor. Çocuklar falan korkarsa diye anne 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 diye zıplayabilirler. Şurada çanta. Şurada isteseniz yuppi de yuppi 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 yuppi. Çok eğlenceli. Burada çocuklar bilgisayar oynamak ister misiniz? Hadi girelim girelim girelim. Bakayım burada bir şey var mı? Yokmuş. Ayna koş. Bari geldi. Şurada Elika. Şurada Elika. Ay, bari çocuklardan bir bakayım. Ne yapıyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Şöyle arkadaşlar evinizi kaybettiyseniz şöyle göstereyim. Ve evinizin önüne direkt ışınlanabiliyorsunuz. Şu üst kata açamıyorsunuz. Robux'lu üst kat. Bakın. Robux'lu burada. Bakın Robux'lu. 25 Robux'lar falan var. Ben o yüzden Robux yapmak istemedim. Oyunda arabalar da var. Şöyle göstereyim. Ama Robux'lu olanlar da var. O yüzden ben de Robux'ları seçmedim. Şimdi koşalım. Arkadaşlar size kampı göstereceğim. Kampta var. Kamp var. Şurada. Arkamızda birisi bile biliyor. Evlere bakıp kameralarken. Şimdi ev yaptığım için Bakın arkadaşlar şurada da uçak var. Ne? Bunu kullanabiliyorum, özür dilerim çünkü kullanması zor. Şunu arkadaşlar hemencik yok edip buradan yok edebilirsiniz. Şuraya basıyorsunuz falan. Bakın burada da böyle okul falan da var. Oyun çok gerçekçi bir oyun. Şöyle göstereyim. Zıplaya zıplaya gitmem lazım. Yuppi yuppi da yuppi da. Bıdı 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 bı. Buradan böyle arabalar falan geçer. Bakın arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Ha, mesela buradan çocuk mu istiyorsunuz? Yanınızda bir çocuk yoksa mı? Alın size çocuk. Yuppi anne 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 anne. Çok mutlu eder. Burada çocuklar var. Şu oğlanı var. Bu var ama ben kız tercih edeceğim. Burada Brookhaven boyama yerleri var. Burada bu kızı, bu da. Şu da şu da. Şu da şu da. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey birisi yaptığımı göremiyor. O yüzden Elif ablamla birlikte aynı şey yapıyoruz biz. Şu an yapılıyor bakın balonlar falan yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Ben şu an Eminönü'nü ışınlamak istiyorum. Mesela ışınlanmak mı istediniz? İşte böyle getiriyor. Çocuğum beni takip etmese olmuyor mu ya? O da zıplıyor, ben zıplıyorum. Bu nasıl bir garip çocuk? Aa, bakın balonlar demiştim değil mi ben? Burada balonlar. Burada balonları kameraya göstereyim şimdi. Hoppa! Ben burada kafamda balon dikili. Görüyor musunuz? Şimdi buradan balon var. Buradan balon alabilirsiniz. İstediğiniz renkte var. Kırmızı var. Yeşil var. Mor var. Kırmızı var. Açık mor var. Burada balonla gidebiliyorsunuz. Şimdi pasta falan mı yapmak istiyorsunuz? Çocuğunuz doğum günü. Ona güzel bir hediye pastası falan almak mı istersiniz? Böyle. Şimdi hediye mi almak istersiniz? Yani düşünüyorsun düşünüyorsun ne alırım? Şimdi böyle hediye kutusu var. Ondan sonra şuradan ayıcık falan alabilirsiniz. Mesela çocuğum bak sana hediye aldım diye veriyorsunuz. Rengini istediğiniz gibi yaparsınız. Böyle al kızım diyorsunuz. Çocuk da içinden bunu alıyor. Çok seviniyor, böyle sarılıyor. O yüzden arkadaşlar bunu almamız lazım. Ya bir kızım bir takip etmesene beni. Ya evladım gözünü seveyim takip et. Ya niye takip ediyorsun beni ya? Tamam hadi bugün senin doğum günün. İyi davranacağım. Şimdi başkasının burada benim evim yok.
Kızım. Bir bakalım şimdi. Nerede kutlayacağız? Tabii ki de bu evde. Hayır. Tahmin edersin ya. Oo anne şöyle şöyle şöyle. Bak şimdi takıp. Hayır. Hayır söylemeyeceğim bana. Şimdi anladım. Okulda hayır. Okulda evet. Nereden bildin? Çünkü her zaman okulda kutluyor. Doğru var. Çocuk doğru diyorum. Ben hop bırak hop bilek hop bilek. Anneciğim artık ya diyelim. Çocuk hop buluk hop buluk hop buluk. Oy, oy. Yuppi anneciğim. Ama çocuk boğuluyor mu? Aa, anne Allah senin söyleyeyim şimdi. Kız tamam tamam. Tamam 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 tamam. Bekle bekle bekle. Çıkardım çıkardım. Hadi hadi hadi. Hadi çıkardım. Bak lollipop'u ye. Tamam yiyeceğim ama bir müsaade edersen tabii. Sen benim peşimden geliyorsun. Ne müsaadesi? Ha, doğru vallahi. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun vallahi. Geç şuraya. Al lollipopları. Gel ben seni uzatayım. Gel gel. Gel ben seni uzatayım. Kız gel benim kucağıma. Gelmeyeceğim. Gel. Sonunda geldin yani. Sonunda al. Uzatıyorum. Al. Al al. Al. Tamam mı? Al. Al annenin sözünü dinlersen böyle olur işte canım benim. Hadi koş. Bankaya sormuşlar yine ya. Pusmuşlar. Şimdi biz evimizin önüne bulamamışmışız. Hep. Çocuk nerede? Oha. Nereden nasıl geldin buraya? Yuh. Hadi evimize girelim, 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 girelim. Nonim, nonim. Burada evimizin yapmak istediğiniz şeyler var. Burada evimizin kapısında var. Bebek var. Kampa gitmek mi istiyorsunuz? Evinizi yakmak mı istiyorsunuz? Onlar bile var. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.